bir birinci Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yetmiş dört Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa bin yedi yüz kırk dört. Yukarıda verilen tarih şeridinden hareketle Osmanlı Devleti ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez? A. Ekonomik açıdan sıkıntılı bir döneme girmiştir. B. Balkanlardaki siyasi varlığı tamamen sona ermiştir. C. Topraklarına yönelik sömürgeci emeller vardır. D. Fransız ihtilalinden olumsuz etkilenmiştir. E. Yönetim şekli değişmiştir. Cevap C. beşinci. bin sekiz yüz otuz üç Hünkar İskelesi Antlaşması, Osmanlı Devleti'ne herhangi bir saldırı karşısında Rusya, Boğazlara gelerek Osmanlı Devleti'ne yardım edecektir. bin sekiz yüz kırk bir Londra Boğazlar Sözleşmesi, Boğazlar Osmanlı egemenliğinde kalacak, hiçbir savaş gemisinin boğazlardan geçmesine izin verilmeyecektir. Her iki antlaşmadan hareketle I. Osmanlı Devleti denge politikası uygulamıştır. iki. Boğazların stratejik özelliği kaybolmuştur. üç. Rusya'nın sıcak denizlere inmesinin önüne geçilmiştir. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. I iki. D. I üç. E. I iki ve üç. Cevap B. altıncı bin sekiz yüz seksen iki yılında kurulan Üçlü İttifak blokunda. I. Avusturya Macaristan. iki. İtalya. üç. Almanya. dört. Fransa. Devletlerinden hangileri yer almıştır? A. I iki. B. iki ve üç. C. I dört. D. I iki ve dört. E. I iki ve üç. Cevap D. bir birinci Sınıf Ata Yayıncılık Tarih Ders Kitabı sayfa yüz yetmiş dört ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.